Herkese merhaba arkadaşlar. Üçay Mühendislik halka arzında dağıtımlar sonuçlandı. Bir dağıtım sonuçlarına bakalım. Kim ne kadar talepte bulunmuş, ne kadar talebi karşılanmış, dağıtım kategorilerindeki alış iştahları nasıl? Bir önceki halka arzlarla da kıyaslayalım. Sonra da bakalım bu halka arzın performansı ne olabilir? Kaç tavan stresi elde edebilir? Hepsini değerlendireceğiz bu videoda. Halka arza ayrılan notların on dört nokta altı katı daha yüksek bir talep geldi. Ve halka arza toplamda yedi yüz doksan altı bin yedi yüz yirmi yatırımcı katıldı. Yatırımcı sayıları tekrar artıyor. Tabii bu tarz düşük piyasa değerli halka arzlarda yatırımcı sayısı arttıkça dağıtılan payların da miktarı düşmüş oluyor. Bireysel yatırımcı başına elli üç elli dört notluk bir dağıtım gerçekleşti. Bu da bin liranın altında bir para yapıyor. bin liranın üzerine dahi çıkamadık. Yüksek başvuruda da son halka arz Formu Plastik'te yaklaşık yüzde iki bir oran düşmüştü. Buradaki oran çok çok daha düşük. yüzde bir nokta sıfır dört düştü sadece. Yani ne kadar para yatırdıysanız sadece yüzde bir nokta sıfır dördünü alabildiniz. Paranızı üç dört gün bağladınız. Paranız değer olarak tabii ki eridi. Bunun bir faiz getirisi var. Bunu almadınız. üç ay mühendisliğe yatırdınız ve alabildiğiniz oran sadece yüzde bir nokta sıfır dört. Buraya da on bir bin on yedi kişi başvuru yapmış yüksek başvuruya. Şimdi tek tek başvurulara bakalım. Hangi tarafın iştahı daha yüksekmiş bu halka arzda? Yurt içi bireysele yüzde yetmişlik pay ayrılmıştı. Aslında diğer halka arzlara göre yüzde elli kırk beş civarında değil de biraz daha yüksekti. Tabii ki keşke tamamen eşit dağıtım olsaydı. yüzde yetmişlik pay ayrılmıştı. Yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılan bu notlara iki buçuk katı daha fazla bir talep geldi. Yüksek başvuruluya ayrılan kısma doksan beş nokta dört kat daha yüksek bir talep geldi. Müthiş bir rakam. Yüksek miktarda para yatırarak bu halka arza güvenen sayısı gerçekten çok yüksek. Ama bir ilginç noktada burada yurt içi kurumsaldı. Yurt içi kurumsala ayrılan paylara da tam on yedi kat talep geldi. Bu gerçekten müthiş bir rakam. Diğer halka arzlara göre bir tık daha az pay ayrılmış ama gerçekten müthiş bir talep. Halka arzın değerlendirme videolarını zaten halka arzı ayrıntılı bir şekilde değerlendirmiştim. Paylaşmıştım sizlere. Halka arzı olan talep de gerçekten şirketin ne kadar güzel, değerli olduğunu gösteriyor. Geçenlerde sayfalarımda paylaştığım bir paylaşım vardı. Burada gelen taleplerin oranlarını kıyaslayabiliyoruz bu paylaşıma göre. Gördüğünüz gibi yurt içi bireysel iki buçuk kat talep vermişti bu halka arza. Ortalamalara yakın diyebiliriz. Ancak yüksek başvuruda gerçekten çok yüksek bir miktar var. Ama yurt içi kurumsalda gördüğünüz gibi on yedi katlık bir talep var. Buradan hırsını alamayan büyük ihtimal kurumsallar yüksek başvuruya da katılmış olabilirler. Hani oradan da üç beş ne toplayabilirsek diye herhalde. Gerçekten çok büyük bir talep var halka arza. Halka arz işleme başladıktan sonra seans içi Telegram kanalından önemli günlerin sonunda da ayrıntılı video değerlendirme şeklinde halka arzı takip edeceğiz. Ancak bu halka arzdan ben gerçekten uzun bir tavan serisi bekliyorum. Hatta halka arzı satmak istemeyen çok fazla kişi olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, ben de bu şirketi çok beğendim. Çok güzel bir şirket. Ben de satmak istemem kolay kolay. Ama tabii ki biliyorsunuz benim kıstaslarım var.
Eder fiyatına geldikten sonra bakarım tavan bozar mı bozmaz mı diye. Eğer tavan bozmuyorsa daha da tutarım. Ancak bir yerde artık hem eder fiyatının üstüne çıktıysa hem de artık tavan bozma ihtimali riski yükseldiyse orada tabii ki satarım. Tekrar uygun fiyata gelirse almak isterim bu şirketten daha fazla bir şekilde. Tabii ki herkes daha fazla bir şekilde almak isteyecek. O yüzden özellikle ilk günlerinde büyük bir talep olacaktır halka arza. Hep beraber takip edeceğiz, değerlendireceğiz. Hepinize bol kazançlar.